Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 24 Mart Perşembe. Rusya'nın müttefik olmayan ülkelere enerji ticaretinde ruble kullanımını zorunlu tutması, Avrupa'da enerji maliyetlerini yukarı çekerken petrol fiyatları da yeniden 110-120 dolar bandına tırmandı. Amerika Birleşik Devletleri borsalarında sadece enerji şirketlerinin pozitif kapandığını, geri kalan tüm sektörlere genel olarak satış geldiğini görüyoruz. Bu sabah Amerika Birleşik Devletleri vadelileri tepki veriyor, Asya'da ise karışık bir seyir var. BIST'te hafif negatif açılış bekliyoruz. BIST 100 endeksinde 2170 ve 2145 destek, 2200 ve 2220 direnç olarak izlenebilir. Ajandada ise içeride PPK 17 Mart toplantısının özeti yayınlanırken, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yabancı menkul kıymet işlemleri ve rezervler açıklanacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yönetimi, yatırımcı toplantıları kapsamında analist, ekonomist, portföy yöneticisi ve benzeri piyasa aktörleri ile bir araya gelecek. Bugün ayrıca Borsa İstanbul Genel Kurulu toplanacak. Dışarıda Almanya ve Euro bölgesi imalat, hizmet ve kompozit PMI verileri ile Amerika Birleşik Devletleri cari denge, haftalık işsizlik maaşı başvuruları, dayanıklı mal siparişleri, PMI'ler ve Kansas City Fed imalat endeksi takip edilecek. Rusya'da bir aydır kapalı olan Moskova borsasının bugünden itibaren sınırlı sayıda hisse işlem görecek şekilde açılması bekleniyor. İşlemler Türkiye saatiyle 9.50-14 arasında açık olacak ve açığa satış yapılamayacak. Brüksel'de AB Liderler Zirvesi devam ederken bugün ayrıca G7 ve NATO Liderler Zirvesi'nin de olağanüstü toplanması bekleniyor. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.